Merhaba arkadaşlar, Emir Gaming'e hoş geldiniz. Bugün sizlerle YouTube'a fragman oluşturacağız. Yani e, YouTube hesabınıza girenler bakmak için sizin e, fragmanını görecek yani. E, şimdi e, YouTube'a girelim. YouTube'a girelim. E, buradan nerede? Heh. Şuradan kanalım. Kanalıma giriyoruz. Buradan e, kanalda gezinmeyi düzenle var. Buradan etkinleştir var. Buna basıyoruz. Kaydet diyoruz. İşte fra- kanal fragmanı buradan seçiyorsunuz. Ben daha bir tane yükledim, daha yeni açtığım için. Burada böyle yazıyorsun işte. Buralarda bir sürü şey olacak. Oradan yaparsınız. Ee, çok bakayım. Daha bir dakika olmuş. Çok kısa olmuş. Ee, zaten hemencik yaptım. Bunu da burada bitirelim arkadaşlar. İyi günler. Abone olmayı unutmayın.